Mesela bu benim evrak kağıdım.
Ha, depremi duyduk. Aile, arkadaş, iş arkadaşlar, herkes, hepimiz üzüldük. Baya bir ilk günler bayağı zor geçti. Bulmaya başladı ama videoları izlediğimizde, haberlerde bir de sosyal medyada tabii ki de kalbimiz ikiye bölünüyor. Ve buraya niçin geldim? Benim de tır şirketim var. Nakliye sektörün, yani nakliye şirketi. Benim de elimden gelen sadece hani yolculuğu yapmak, sonuçta biz Fransa'dayız. Gurbetten Türkiye'ye yardım getirmekti. Elimden gelen sadece bu olabilirdi. Bir de hani küçük imkanlarımızla. Yani 6 ülke geçiyoruz, sonra Türkiye'ye giriş yapıyoruz. Benden önce 4-5 tane tır gönderilmiş. Salı günü çıktım, salı öğlen, yani toplam 4 gün oluyor. Mont, elbise, kıyafet, tabii ki de hepsi sıfır. Gıda, kedi köpek maması, çünkü onları da unutmamak lazım. Su, birkaç tane küçük ilaç malzemeleri, toplam her şey içinde. Yani ne hissediyorum? Şu an yaptığım 4300 kilometreyi hiç inanın yorgunluğu, stresi hiç şu an hissetmiyorum.
Tamam, gelirim. Yarın akşam işte validen.
Ouais. T'inquiète pas.
4 yıldır burada benim ya.
Binsek yani yanına.
He.
Ben merak ediyorum çünkü. Gülfem Hanım, siz kullanırken ben yanınıza binsem olur değil mi?
Yani uzun kalmaz.
Ne oldu oğlum? At bakayım.
Biraz dağınık.
Birazdan çıkacağız. Gülfem işte karnı aç. Yemek yiyeceğiz.
Eşyalarım.
Yemek yesin. Çıkacağız. Sonra hareket edeceğiz inşallah. Arkadaşlar da şey yapıyorum bak. Haberci dükkana yönlendiriyorum. Adamlara da yolda bir karnlarını doyur, tamam mı?
Biraz dağınık ama burada da
Yarın geliriz abi.
Yarın mı?
buzdolabım.
Şimdi geçecekler.
Kalan yemeğim.
Abi mesai bitiyor gerçekten.
Tamam, yarın gelecekler, bilgin olsun, tamam.
Şoför.
Dikkatlice.